Ne oldu?
Saat on birde nöbet değişimi var. O sırada bir on dakika herkesin dikkati dağılmış olur. Başhemşire bu akşam nöbetçi. Dizilerden başını kaldırmaz. Bir tek hemşire odasının önünden geçerken problem var. Asansöre kadar dikkat çekmedik mi rahatız.
Az kaldı.
Şimdi yat uyur gibi yap şurada. Çeyrek kala giyin, hazırlan, yatağın içinde bekle. Ben büyük plastik çöp kovasıyla geleceğim çöpleri almaya.
Çöp kovasında mı çıkaracaksın beni dışarı?
Evet, üstüne giymen için hasta bakıcı gömleği de getireceğim. Ne olur ne olmaz.
Çok heyecanlandım.
Heyecanlanacak bir şey yok. Yanında ben varım.
Sağ ol. Sana güveniyorum zaten.
Görüşürüz.
Hoşça kal meleğim. Canım kızım benim. Seni çok özleyeceğim. Bitecek güzel kızım. Yakında bu saçmalık bitecek. Kavuşacaksın annene. O zamana kadar huzur yok bana. Hoşça kal meleğim. Bebeğim.
Güle güle Suzan Hanım.
Seni arar sorarım meleği.
Tamam. Ne zaman isterseniz arayın.
Hoşça kal.
Güle güle.
Meleğim, sadece senin için yazdıklarımı başka gözler de okudu artık. Buna öyle çok üzülüyorum ki. En çok da babanın okumasına. Her şeyi biliyor artık. Bütün hissettiklerimi. Her şeyi. Ama hiçbir şey söylemedi. Bütün çıplaklığıyla duygularımı öğrendiği halde hiçbir şey söylemedi. Belki de inanmadı okuduklarına. Alay etti duygularımla. Bana zerre kadar değer vermediği bir kez daha çıktı ortaya. Yok ettim dedi. Anılarımı yok etti.
Hadi ışıklar sönecek yataklarınıza. Hadi yataklara.
Aman be.
Hadi yatın dedim, yatın artık.
Abla bağırma, anladık, çocuk uyuyor.
Efendim?
Nasılsınız paşam? Yatmadan bir sesinizi duyayım dedim.
Sağ olun.
İyi misiniz? Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok, teşekkür ederim.
İyisiniz değil mi?
İyi olmaya çalışıyoruz işte. Bitki gibi oturuyoruz, bitki gibi kalkıyoruz. Macide ara sıra suluyor beni.
Aşk olsun paşam.
<laughs> Allah iyiliğinizi versin.
Öyle işte. Başka bir şey yaptığım yok.
İyi geceler.
Sağ olun vallahi Nimet Hanım. Bir tek siz hayırlı çıktınız. Partililerden ses seda kesildi. Hiç arayan soran yok.
Canınız sağ olsun. Hiç düşünmeyin artık bunları. O sayfa kapandı artık. Yeni sayfalara bakalım.
Hayırlısı.
Sıkmayın canınızı. Ben ararım yine yarın.
Sağ olun. İyi geceler.
İyi geceler. Hoşça kalın.
Sen de bu adamın bakıcısı ettin kendini. Bana bak, alıştırma.
Kaz gelecek Eniseciğim, kaz. Çok işim olacak paşayla görsen. Hadi güzel günlere. <laughs>
Oh, sefamız olsun. Çoluk çocuk derdi yok, koca derdi yok. Rahatmış böylesi.
E, tabii kızım, karışanın görüşenin yok.
Oh, bak yurt dışına da gideriz.
Gideriz tabii.
Yarın araştırayım. Milano falan yapalım şöyle şu kış bastırmadan.
Olur.
Ay yine kimi arıyorsun?
Nazım'ı, anahtarı getirmedi hala.
Ne oldu?
Mesaja düşüyor. Hı, Nazım'dır.
Merhaba Nimet.
Merhaba Şükrü abi.
Defol Şükrü.
Hayatım lütfen izah etmeme izin ver.
Seni bir daha görmek istemediğimi söylemiştim değil mi?
Ama hiçbir şey konuşamadık ki Enise. Enise. Ben seni seviyorum aşkım. Bir hata ettim, ne olur affet sana.
Kabul ediyorsun demek. Boyun devrilsin Şükrü.
Kendimi sana affettireceğim. Enise. Bak sana ne aldım.
Beni bunlarla kandıracağını mı zannediyorsun? Kim bilir o kadına neler yedirdin.
Vallahi de billahi de bir şey yedirdiysem ne olayım?
Yalancı, yalancı. İstemiyorum, hiçbir şeyini istemiyorum senin.
Hayatım lütfen.
Efendim Nimet.
Evde misin aşkım?
Şimdi gidiyorum, yoldayım.
Ha, benim evde Enise ile kocası kavga ediyor. Zor kaçtım aralarından. Uygunsan sana geleyim.
Tamam, birazdan evde olurum.
Görüşürüz o zaman. Seni özledim.
Görüşürüz.
Heh, Nazım neredesin sen? Arabayı aldın da nereye gittin? Çabuk ara beni hadi. Ha bu saatte taksi bulduracaksın bana. Neredeysen ara, çabuk ara. Ha... Gerizekalı.